Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne mi yapacağız? Bugün gene Brawl Stars oynuyoruz abi. Bu oyundan bakana kadar devam edeceğiz inşallah. Arkadaşlar bugün savaş topu atacağız. Savaş topunu nasıl mı atacağız? Arkadaşlar şu an ekiple beraber külot milot bırakmayacağız Allah'ın izniyle. Neyse arkadaşlar uzatmadan konuya girelim. Direkt videomuza geçelim. Arkadaşlar Sinsi Tarla diye bir tane bizim köylü. Bu neymiş lan? Dur bakayım. Burada ne gider? Burada külot milot gider. Ben hemen buradan yakın temas alıyorum arkadaşlar. Çünkü yoruldum. Heh. Arkadaşlar tel kaptı. Nazar değdi. Kim nazar değdirdiyse var ya ben onun geçmişin. Ya hak. Konuşma lan. Ha Recep'i indirdiler. Bir de geçen diyor ki arkadaşlar geçen videoda çok iyi oynadım diyor. Vurun şunun ağzını sen. <laughs> Eşekler vurdu. Yusuf adamsın Yusuf. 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 Anam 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 anam. Hop. Fake. Hop. Hayırdır oğlum sen? Abo. Ananı aa. Allah belanı vermeye ya. Yanlışlıkla yanlış yere attım. Ya. Recep'e bak arkadaşlar utanmıyor da. Ananı avradını ya. Allah senin belanı versin. Allah senin belanı versin. Arkadaşlar Recep botunu gördünüz mü? Bak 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 bak. Oğlum siz kimsiniz lan? Gel lan buraya. Çakal. Gel buraya. Gel. Oy. Allah var ya. Beyin bu beyin bu ne? Beyin. Bu beyin bu ben. Aha kutu açıldı. Arkadaşlar tıklıyorum. Güzel mi çıktı? Ha. Allah sizin belanızı versin inşallah. Konuşma lan let's go diye. Arkadaşlar bir tane daha kutu açıyoruz. Ender. Aman Allah'ım. Ah. Arkadaşlar o zaman Bibi'yi ben alıyorum. Nerede o? Hadi bakayım. Kan akacak kan kan. Kan kan akacak kan kan. Abo Jesse Messi bu ne lan? O kim lan o balina? O balina kim lan? Hadi bakayım. Hop. Bak fake'i gör. Hop fake. Allah senin belanı versin. Küçük çocuk. Bak bak bak. Oğlum bu ne lan böyle beni dondurdu lan. Oğlum bu ne lan? Bu artist kim lan? Bu adam mı lan? Oy. Recep Bot arkadaşlar attı bir tane gol. Abo. Allah sizin belanızı versin inşallah. Hop.
Bu Allah senin belanı versin inşallah. Gelin koş koş koş. Şimdi sen nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Hı? Hı? Allah senin belan. Ya oğlum bu nasıl bir oyuncu ya? Ya abi Allah rızası için saldırın Yusuf, şunu öldür ya. Yusuf sen adamsın. Şimdi sizin kilodunuzu indireceğim. Ananı var ya. Gel buraya gel. Gel hele gel gel. Senin de ananı. Allah'ım vursana da şunu. Hadi bakalım. Uy. Abi o olay budur ya. Vallahi ne güzel oynuyoruz ya. Oh, bir tane daha hazırımız arkadaşlar. Kesinlikle nefes kaybetmiyoruz. Direkt başlıyoruz. Böyle yırtıcı bir rakip gelmesi lazım. Böyle çok güçlü olması lazım. De hadi Recep, gözünü seveyim, hazır ver. Yine yazmaya başladı arkadaşlar. Nanemiye. Hazır. Hazır. Ya abi tüy yazamıyorum. Heh. Hazır. Ver. Arkadaşlar bugün her türlü kan akacak. Akacak kan damarda durmaz ve gene Mike almış ya. Top mu abi bunlar ya? Herhalde bunlar top arkadaşlar. Avcı avında olması gerekir değil mi dostum? Gel buraya. Buraya gel, buraya buraya. Allah seni kahretme utanmaz pezevenk. Utanmıyoruz mu lan? Vurmaya pezevenkler çık git. Utanmaz. Ha? Ben sana demedim mi? He? Oğlum, oğlum koşun vurun şunları lan. Utanmıyor mu lan saklanmaya abinden? Çakal gel buraya. Oo, ölmüş lan. Nasıl öldürdüysek. Bak arkadaşlar Recep botuna bakar mısınız lütfen? Hadi bakayım gel lan buraya. Hah senin anana var ya. Gel lan buraya, buraya gel. Hop zing. Hadi bakayım. Oğlum vursanıza şunu ya. Bence onu o hareketin bak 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 arkadaşlar şu an bir kaşar oyunu oynayacağım, izleyin. Hadi bakayım. Gel buraya, gel kuzuna gel. Küçük lanet olası pislik şey seni. Gel buraya gel gel. Gel kız gel. Hı? Gel buraya gel. Sen de gel. Oğlum bu ayı gibi al lan bunu. At bana bana. Ya oğlum geldin. Ya orada 3 kişiyiz. Adam geldi bana dinamit attı ya.
Vallahi billahi arkadaşlar böyle olmaz ya. Bak bak bak, küçük fare gibi geliyorum. Şimdi sizi reçeliniz olacağım. Ananı. Senin var ya senin. Heh. Uy. Abi vallahi olay budur. Çok güzel oynuyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel oynuyoruz arkadaşlar. Çok iyiyiz. Devam. Ya konuşma oğlum ya. Bir de akıl veriyor. Abisine akıl veriyor. Ya abicim böyle güzel bir tane karakter yok mu ya? Ya abicim bu da güzel değil ki ya. Oo, aldı kupayı Yusuf. 700 kupa bizi çak çak. Bizim neyse. Bizi tost yapacaklar Yusuf. Heh, hazır da verdi utanmadan. Şimdi arkadaşlar biz tost olacağız arkadaşlar. Şimdi buradan küçük avıma gideceğim. Ve onların külotunu yırtacağım. O küçük külotlarınızı müsait olun çocuklar. Sen kime vuruyorsun lan? Sen gel sen. Oğlum utanmıyor mu lan? Top musun lan sen? Hop fake. Oğlum. Abi bırak beni bırak. Senin işim yok kral. Ya arkadaşlar şu Recep'in aklından istiyorum ya. Topu almış gidiyor anasını satayım adamın yani. Oğlum siz adam mısınız lan? Of adammış vallahi adammış. Of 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 of. Azdırıcıya bastı Yusuf. Aman Allah'ım bu çocuk insan mı kardeşim ya? Bu insan mı kral ya? Seni var ya seni. Çakala bak lan, adam mısın oğlum sen? Şimdi taktiği görün arkadaşlar. Taktiği gör. Kes taktiği. Taktiği kes. Tak ananı avradını ya. Of. Hayallerimdeki gibi olmadı. TikTok'ta böyle yapmıyorlardı. Şaka yaptım arkadaşlar, ben TikTok asla kullanmam. Hop saklanma keyif. Ya abi geldi bana hep vuruyorlar ya. Anlamıyorum nereden vuruyorlar ya. Oğlum kaleye gidiyoruz gerizekalılar. Oğlum sen artist misin lan? Oğlum bana niye atıyorsun şimdi? Recep boyuna çekiyor abi. Kim aldı şu karakteri şu çocuğa ya? Abi o Recep Yusuf'a grup atıyor. Uy! Uy! Ali! Atamadım. Atamadım ya. Arkadaşlar atamadım ya. Vallahi atamadım ya. Gelin lan. Gelin lan buraya. Buraya gel. Oğlum sen artiste bak. Allah belanı vermesin ya. Oğlum adama pas attık.
Sen nereye geliyorsun senin ben var ya. Ananı satayım. Arkadaşlar maç gitti vallahi gitti abo. Ya Recep senin beynine ya. Gerizekalılar. Yani karşı takım atıyorum, yanlış anlamayın. Abi niye böyle 150 kupayla nane yeriz zaten. Ama güzel oluyor, sarıyor. Oo gene aldı dağ maymununu. Almış arkadaşlar bizim Recep yine dağ maymunu. Abi bu map'te Frank mi gider bunun ben beynini ya. Şimdi ben onlara nane yedirtmem ya. Bak bak artistlere bak. Ulan tik misin nesin lan sen? Oğlum sen kimsin? Ana. Uy. Abi bu adam insan değil robot ya. Vallahi bu adamda bir sıkıntılar var. Bak bak abi gene attı şu speed midir spek midir? Oğlum. Abo. Man abi. Bu Recep bu akılla var ya zor yaşar ya. Ya anasını satayım. Yaptığı hareketi gördünüz mü arkadaşlar? Kırdı gitti orayı kırdı amına. Ya sizin ananıza var ya ananıza. Sen nereye vuruyorsun eşek? Uy. Abi. Kılçıktan. Tereyağından kıl çeker gibi yine aldık maçımızı. Abi bir kere de şuna hemen tıklayın ya. Uy kutu açılımı geliyor. Arkadaşlar Leon gelirse 1000 abone olacağım. Zor. Oo arkadaşlar kutu açılımımız da var. Abi başka hangi YouTuber yapar ki bunu? Hop tak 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 tak. Bir şey çıkmadı. Of 1000 altımızı da aldık. Hop tak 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 tak. Hop. Şu burada. Yok. Aa. Oğlum bunlar nasıl karakterler lan? Bak bak bak. Gel lan buraya. Çakal seni hadi. Hadi tüyüne. Hadi. Arkadaşlar alışmışız diğer videodan. Uy. Sen kime vuruyorsun lan? Recep at bakayım oğluna. Abine. Sen nereye vuruyorsun? Eşeği ol eşek. Hop. Uy. Hamsi tavla hamsi. Aman Allah'ım. Artist misiniz lan? Oğlum siz kimsiniz lan? Oğlum adam mal ya Recep gittin ortaya al şunu, adamlar bizi vuracak ya. Hop hop hop. Hop babanız geliyor. Allah senin belanı versin oğlum, buna kadar hızlı vuruyor lan. Abi bu Yusuf e-sporcu arkadaşlar, yanlış anlamayın. 80.000 kupası var.
Gel buraya gel. Küçük küçük baldı seni gel. Hadi bakalım. Hop hop. Uy, abi bu nasıl oyun ya? Vallahi bu nasıl oyun kral ya. Ver hazır abi. Arkadaşlar 24 Allah sizin belanızı vermesin. Arkadaşlar 24 rütbe yapıp bu videoyu sonlandırmayı düşünüyorum. Videoyu çok uzun tutmak istemiyorum çünkü sizleri de sıkmak istemiyorum. Abi 16 dakika olmuş. Son maçımızı atıyoruz ve videoyu falan. Ama abi böyle oyun mu olur ya? Yani böyle oyun olamaz kardeşim. Arkadaşlar burnum ne kadar büyük. Hadi bakalım. Şimdi gelin küçük fareler size. Hadi hadi. Ananı satayım geldi bana oturttu ya. Oğlum. Bak bak. Çakala bak çakala. Bizim salak gitmiş yalnız. Oğlum dur şu klima. Abi bu nasıl bir çocuk ya? Anasını satayım abi nasıl Mortis oynuyor? Biz anasını satayım Edgar oynayamıyoruz ya. Abi yok ya bunlar insan değil. Abi Yusuf sen adamsın ya. Vallahi adamsın ya. Al hayatımın anlamı hayat. Bizim Recep almış kolları kaldırmış. Sen var ya sen. Sen ne lan arkadan vuruyorsun pezevenk. Uy adamsın Recep. Vallahi adamsınız küçük çocuklar. Bizim çocuklar. Bak Recep'e bak, erkeğe bak. Hop oraya gitti şimdi nane yenisi. Seni o tampona bırakarlar mı zannettin lan? Ananı satayım ya. Abi nasıl oturtuyor anlamıyorum ya. Ananı satayım. Recep vur o adamı. Sen nereye vuruyorsun gerizekalı? Benim gibi adam varken. Gol. Arkadaşlar abim geldi. Abi video gene 20 dakika olmuş. Siz 10 dakika yapacaktık ha. Zaman hızlı geçiyor. Ömürden gidiyor ömürden. Abi Yusuf'umuz gene gelmiş tamam. Şimdi sizin nane yemediniz. Nereye geliyorsun lan sen? Atırsız açık. Pezevenk seni. Utanmıyor da. Edepsiz. Oğlum gel lan buraya çakal. Hop hop köyüne. Huy huy. Gol geliyor. Allah belanı versin ya. Of. Abi bu adam insan mı? Terminator ya. Terminator abicim şu. Şu adam insansa. Bu tıraşı aşkım evet. <laughs> Bak bak. Çakala bak çakala. Bizim Recep'i vuracaklar. Recep almış baba parmaklara bak ya abi. Hop zing. Gol budur. Gol gol. Arkadaşlar 24 rütbe yaptık. Yeterli diye düşünüyorum. Oo, hadi bakayım. Arkadaşlar kutularımızı da açalım. Bunu da açalım. Son kez de şunu 1, 2, 3. Sizin için bir kere daha tıklıyorum. Bir işe yaramadınız arkadaşlar. Ender oldu. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar neyse videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin için yaptık. Hizmet sizin için. Arkadaşlar aşağıdan yorumlarınızı küfür bile edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Yeter ki yorum.